Pazar yerine yaklaşırken Simon'un yüreği biraz hızlandı. Cebinde yalnızca yirmi kapik ve Matryona'nın kumbarasından aldığı üç ruble vardı. Kafasında sürekli hesap yapıyor, fiyatları aklından geçiriyordu. Belki tanıdık olduğu için birazını borca verir diye düşündü. Kürk bu kışın en büyük gereğiydi. Soba tek başına yetmiyordu. Matryona ve çocukların soğuğa dayanması için bu deriye ihtiyaç vardı. Ama pazarlıkta sözü güçlü kılacak tek şey cebindeki paraydı. Ve o para çok hafifti. Simon dükkanın kapısına geldiğinde içeriden gelen deri kokusu ona güven değil, eksiklik hissettirdi.
Kürk bakmaya geldim. Sağlam bir şey arıyorum. Hava buz gibi. Dışarıda adım atmak bile zor.
İyi kalite mi istersin, yoksa idare edecek bir şey mi? Tilki kürkü var, yumuşak tutar ama fiyatı yüksektir. İstersen daha uygun ama biraz daha ince keçi derisi de var. Şu gördüğün, yumuşak, sıcak tutar kardeş. Fiyatı sekiz ruble Simon.
Sekiz ruble mi? Şey, şu an elimde üç rubleyle yirmi kapik var. Kalanını haftaya getirebilirim.
Öyle olmaz kardeş. Parayı peşin getiren alır, borca veremem. Bir İngiliz atasözü diyor küne, cash is king. Yani veresiye mal yoktur kardeş.
Tamam o zaman. Ama olmadı bu. Bunca senedir müşterinizim. Hep sözümü tuttum. Bir kere de güvenseydin ya. Şu kışı donmadan atlatırız umarım kardeş.
Simon dükkandan çıktığında elinde hiçbir şey yoktu. Rüzgar boş cebini daha da soğuk hissettiriyordu. Kürk almak için çıktığı yolda şimdi kürksüz ve umutsuzdu. Ama elinde yirmi kapik vardı. Ve bu para sıcak bir palto getirmeyecek olsa da soğukta ısınmanın başka yollarını düşündürüyordu. Belki yolda bir yudum vodka en azından eve dönene kadar soğuğu unuttururdu.
Devam edecek. Eğer bu çalışmayı beğendiysen ve daha geniş kitlelere ulaşmasını istiyorsan, abone olmayı, yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. İzlediğin için teşekkür ederim. Keyifli seyirler.